Evet arkadaşlar. Cüneyt eğer Pamir'se o zaman Aylin de Gamze olabilir.
Yani o zaman bunlar iki sevgili değil, yıllardır birbirlerini görmeyen ikiz kardeşler.
Aynen öyle.
Necmi Bey bakın, sinirimi zıplatmayın benim. Neden ikiz kardeş olsunlar? Olsalar neden söylemesinler efendim?
Ay evet yani bence de kardeş olamazlar. Bir de siz ikiz kardeş diyorsunuz. Hayır az da olsa birbirlerine benzerler canım o zaman. Bunların birbirleriyle alakaları yok.
Bence olabilir.
He Fadime Hanımcığım, nasıl olabilir acaba?
Şimdi bunlar kardeş olarak birbirlerine benzemiyorlar ama... Ha bu küçük uşak Efe, Pamir'le aynı değil midir?
He aynıdır.
He. Kız uşak halaya, erkek uşak dayıya benzer derler de.
Ay bir dakika bir dakika benim kafam iyice karıştı ya. Şimdi bu Pamir Efe'nin gerçek babası değil dayısı öyle mi? Televizyon dizisi mi bu ya? Hayır öyle bir şey yok.
Evet, bence de bu konu kapanmıştır. Necmi Bey, özellikle size söylüyorum efendim, bu konu hakkında bir kelime daha ben duymak istemiyorum.
Anne sen yapmadın mı ya?
Uyuyamadım ki. Ya bırak o telefonu elinden. Dediklerim bir bir çıkıyor. Sen hala o şirkete geri dönüyorsun. Yazıklar olsun sana.
Ay anne ben işten ayrılmıştım biliyorsun. Ama yani koskoca Hakkı Bey ayağıma kadar geldi. Evimize kadar geldi biliyorsun adamcağız yani. Ona hayır diyemezdim. O benim ustam. Ahde vefa diye bir şey var.
Demir döndü mü?
Ha, döndü.
Nasıl döner? Hakkı Bey onu kovdu.
Ben işe aldım.
Kızım sen delirdin mi? Ha? Ya bu Demir kapımıza dayanıp seni seviyorum, seni seviyorum diye bağırmadı mı ha? Aa, yoksa sen inanıyor musun?
Yo inanmıyorum.
Ha. Bak bu Demir gibi çapkınların diline pelesenk olmuştur bu laf. Seni seviyorum, seni seviyorum. Her kıza söylerler bunu. Sakın inanma.
Hadi ya. Yo inanmıyorum zaten.
Hı. O Muazzez Hanım'ın da ağzının payını verdim. Ay, o sümsük oğlunu korumaya kalkıyor bana. Ay bunların tek derdi seni evlerine gelin yapmak. Ay resmen suratıma söylediler.
Sen ne dedin?
Avucunuzu yalarsınız dedim. Ben de size verilecek kız yok dedim. Ay bakma öyle şapşal şapşal. Hadi yat artık sen yat. Çıkar o gözlüklerini, vallahi cam batar gözüne uyurken. Hadi koy oraya. Hadi yat. Yat uykunu al bari. Ayıcını unuttun. Ha? Al bakalım canım benim.
Telefon da uzak dursun. Beynine zarar.
10 yaşındayım ya ben.
Heh, direkt içeri gir.
Neco hadi.
Kankacığım hiç zahmet etme bak bir şey söyleyeyim mi? Arabayla üst kata çıkalım. Nil'i alalım gelelim hazır buraya kadar yanaşmışken. Bu ne oğlum?
Oğlum hadi ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben burada erkete yatayım.
Niye kız? Tırsın mı? Tırsın mı? Tırsın mı? Tırsın mı? Tırsın mı?
Yapma şunu, hoşuma gidiyor. Ya tırsmadım, ne tırsacağım oğlum? Hayır yani ben biraz şanssızımdır. Bir de böyle belayı üstüme çekiyorum. Şimdi sırf ben bugün bu bahçeye gireceğim diye tesadüfen köpek almışlardır yarım saat önce. O da beni ısırık ısırık ısırır.
Kanka köpeğe gerek yok. Figen Hanım var. 10 ton basıyor onun çenesi be.
Ama öyle deme. Yarın bir gün kayınvaliden olacak. Burada kurban falan keseceksin. Sen deriyi yüzeceksin. Böyle kanlı kanlı elini öpeceksin.
Kavurma da atacağız.
Kavurma kolonyalar tutacak sana. Kayınvaliden olacak.
Ha. Kaynanam olacak değil mi Figen Hanım?
Sanki gibi.
Olacak o. Ne olacak ya? Ben kızı kaçırayım Amerika'ya gitsin. Ana yok, baba yok, kaynana yok. Oh ne ala memleket.
Aynen, hatta Atlantis'e gidin beraber.
Kayıp şehir.
E kayıp işte onu diyorum. Hepiniz ayrıca kaybolun yani. Atlantis'e gidin, orada mutlu bir hayat kurun kendinize.
Olur. Ya hadi be oğlum ya.
Aşık. Aşık.
Afet Optik. Özledim. Ben adınım. Özledim seni. Seni seviyorum. Unutamam seni. Ya özledim. Mağara adamıyım ben. Evet öylesin.
Nil! Hadi kızım uyan, kahvaltı hazır.